Sevgili dostlar, bugün günlerden Haziran'ın ikisi, mübarek Cuma günü. Bezelyelerimiz şu anda toplama haline geldi. Soğanlarımız aynı şekilde büyüdü, artık dip çevirmeye başladı. Ve bugün oturak barbunya ve diğer kuru fasulyenin şu şekilde olduğu gibi tohumları hazır. Buraya hortumları çekildi. iki Haziran iki bin yirmi üç tarihi itibariyle dikilecek. Yine domateslerimiz aynı şekilde, sırık domateslerimiz, bunlar da Haziran bir itibariyle sırıkları dikildi. Sırık barbunya ve sırık taze fasulye, bunları da iki bir Haziran itibariyle sırıklandırdık inşallah. Patateslerimiz de bugün Haziran ayının ikisi itibariyle Rabbim bereketini artırsın. Ee, güzelce diplerin dolgusunu yaptık. Nohutlarımızı da Mayıs'ın onunda diktik. Ve devam ediyor. Rabbim hayırlısıyla yemeği, kullanmayı eş dostla beraber tadını çıkarmayı nasip etsin inşallah.